Yıl 1633, İstanbul. Bir adam 80 kilodan fazla barutla dolu dev bir rokete bindi ve insanlık tarihinde bir ilki gerçekleştirdi. Hem de Elon Musk'tan tam 388 yıl önce. İşte karşınızda dünyanın ilk roket adamı Lagâri Hasan Çelebi. Evliya Çelebi'nin anlattığına göre roket ateşlendikten sonra tam 200 metre yükseldi. Gökyüzünde süzülürken barut bitince sırtındaki kanat benzeri mekanizmayı açtı ve yavaşça boğazın serin sularına indi. O anı görenler gözlerine inanamadı. Padişah Panabetsi Murad ise bu inanılmaz gösteriyi kahkahalarla izledi. Günümüzde NASA bile tarihteki ilk insanlı roket uçuşunun Osmanlı İmparatorluğu'nda yapıldığını kabul ediyor. 1633 yılında daha kimse hayal bile edemezken gökyüzünü fetheden o cesur adam Lagâri Hasan Çelebi'ydi. Bu tür tarihi hikayeleri seviyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.